Bir sürü araba falan almıştım. Ee, ama çok <laughs> çok fazla alamadım. Oyunun son arabasını almaya kadar çalışacağım. Bir, bir sürü araba aldım ama şöyle falan aldım. Anam ne kadar fazla açmışım sesini arkadaşlar. Azıcık açık kalsın bari. Şimdi arabanın sesine bakın şimdi. Bir dakika. Para kasmayacağız. Eğlencesine oyun. Şimdi arabanın sesine bakın. Bir dakika. Ee, normal. Trafik trafik kapalı. Ah, arabanın sesini iyi izleyin şimdi. Çok güzel bir sesi var. <laughs> Ben bunun sesini daha güzel yapmıştım. Bu arabaya ne oldu? Bir arabanın çalmışlar var mı? Tekerlekleri nerede araba? Arkadaşlar arabanın tekerlekleri yok. <laughs> Arkadaşlar ben başka bir tane araba alayım çünkü bunun tekerlekleri artık uçuyor gidiyor tekerlekler. <laughs> Tekerlekli araba. Tekerlek diye bir şey kalmamış arkadaşlar arabada. Reklam <laughs> girmiş olabilir. Araya reklam girmiş olabilir. Bu var mıydı? Yok. Bu da yok. Ya olan bir tane yok, bu var, bu var. Aa dur. En hızlı, ay en hızlı arabam ya. En hızlı arabam bu. Aa ben bunu almadım. La benim en hızlı arabam nerede o zaman? Aa, koca kamyon almışım ya. Ben bu bakar mısın ne almış? Ben buna vereceğim parayı giderdim on tane araba alırdım. Bu araba en hızlısıydı sanırım, bir dakika. Başka yok mu? En yavaşlarından bir tane çıkmasın. Evet evet en hızlı arabamız siyah araba. Evet. Bu şimdi şu anlık en hızlı arabam diyebiliriz. Bak. Gerçekten öyle. Aynen öyle. Şimdi bununla yarış yapacağız. Yarış. Yok mu? Şu an daha iyi girelim.
Sesi çok kötü, ona iddiaya girerim arkadaşlar. Bas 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 bas. Çok yavaş gidiyor. En hızlı arabam böyle. A- Arkadaşlar araba dönmüyor ki. Yarışı bırakayım, araba dönmüyor. İçinden bakalım azıcık ara. Yok. Dönüyormuş. Yok yok, böyle çok kötü oldu. Arabanın içine bakın ne kadar güzel ya. Yok yok, böyle hiç olmadı. Yok. Arkadaşlar bir şey yapacağım diye var ya. Arabaya yüz milyon kere çarptırdık ya. Saat kaç? Arkadaşlar sizin için bir de saat birde video çekiyorum. Var telefonumun şarjı bile yok. Şarjda çekiyorum ya. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu yarış bitmez. Diğerleri hiç kimseyle yarışmıyorum ki, tek başıma yarışıyorum. Kendi kendimle yarışıyorum. Nasıl? Arkadaşlar bu bitmiyor ya. Kamyonla, bu en hızlı arabam olduğuna göre kamyonla acaba nasıl giderim? Kamyonla deneriz belki. Arkadaşlar bu bitmiyor, ben bundan çıkayım en iyisi. Çık. Bu parkuru bitmiyor. Arkadaşlar videoyu kısa sürdürebilirim. Yeni araba alacağım ya. Kamyon nerede? Ka dur dur. Bundan çok güzel bir tane şey yapılır, dur. Ya, otopark, şehirde park etme. Otopark. Ben bu otoparkı bitirmiş miyim? Hmm, rüyamda bitiririm. <laughs> Otoparkı rüyamda bitiririm. Abi dön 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 dön. Arkadaşlar hiç yeni araba, başka araba alacağım, bundan olmuyor. Hayatta olmaz bu arabayla, dur. Benim bir tane içine çökmüş arabam vardı, o nerede? Arkadaşlar içine çökmüş arabam yok, neredesin? İçine çöktüğümün arabası neredesin? Heh, burada. İçine çöktüğümün arabası. Araba yok. Yok bu, bu hiç değil. O daha çok genişlemiş bir araba. Heh bu. Bildiğim böyle bir yumruk atmışım, içine çökmüş araba. Dur, otopark.
altmış altıda kalmışım. Arkadaşlar siz, ben geliştim de. Bir dakika. Şunu azıcık. Heh. En güzeli bu. Dur dur. Arkadaşlar, e, bu arabayı sevenler varsa yoruma arabayı, ince arabayı çok sevdim yazabilir mi? Dön dön dön. Çarpma. Oyun bu kadarını da kabul etmiyorsa ne diyeyim artık. Aa, çarpıyordu. Geri bas. Aa. Yani sonunda çarpacağım. Kabul et artık ama oyun. Arkadaşlar ben bir daha bunu oynamıyorum. Geçiyoruz başka bir oyuna. Çölü de göstereceğim size. Ondan sonra bitireceğim zaten videoyu. Şimdi size çölü de göstermek istiyorum. Hepsini göstermek isterdim ama zaman yok. Arkadaşlar bir kez çöldeki bütün para elli kuruşları toplamış. Bas dön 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 bas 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 bas. Çölün en yüksek dağı nerede? Aa, orada sanırım. Araba ilerlerse göstereceğim zaten o dağda. İleride sanırım aynı. Bas. Çölün en yüksek dağı kısmından ilerlemiyor. Aa, geri geri çıkarım ben bu dağda. Bu araba bu ar çıkmıyor. Yok çıkmıyor. İmkansız. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırıyorum. Burada videoyu sonlandırıyorum. Aboneyi, like unutmuyoruz. Ee, evet unutmuyoruz. En önemli. <laughs> Aboneyi, like unutmuyoruz. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Bir dakika. O kadar o kadar poz veriyorum. Gözükmüyorum ki. Ya benim kafa da bir gitmiş. Neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.